Videomuz yarım kalmıştı Samet abi. Burada denizdeki gizli yere gidiyordum. Gizli yerini de biliyorum abi. Nerede o noob? Aa, şurada. Gördüm. Gidiyorum şimdi noob'a. Samet abi göreceksiniz. Samet abi, Samet abi, Samet. Samet abi, Samet abi, Samet. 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 Allah bekleyin. Şurada bir otur. Otursam oturamıyorum. Samet abi. Samet abi. Samet kardeş. Samet kardeş. Bakın, bakın. Anahtar var mı sende? Bakın. Nasıl? Bakın Avittin yazılıyor. Samet'i göstereceğim de gösteremiyorum. Samet abi. Bekleyin arkadaş. Bekleyin Samet abi. Bekleyin Samet abi. Kırar Samet. Ya. Oğlum ben seni seviyorum ya. Umarım 100.000 abonesi olur. Samet'i bir gösteremedim. YouTube kanalının resmini çizeceğim ama. Samet abi. Kırar Samet abi. Bakın. Bakın Samet. Bak Samet abi. Seni buldum. <laughs> Kırar ya. Kırar Samet. Senin bütün ben senin takipçinim abi. YouTube kanalı tam da abi. Şu an ben duyuyor musun abi? Duyuyorsan video like at. Duymuyorsan videoya abone ol. Kardeşim. Yok Samet abi. Bugün biraz sonra Minecraft videosu çekeceğim derken Samet abi Brookhaven mi çekeyim, gemi yapma oyunu mu? Yoksa başka oyun mu? Bence şu oyunu çekiyorum. Bekle, bekle Samet abim benim. Kral Samet abim benim. Düttüğünü. Samet abi. Ben senin videonu çokça izliyorum. Çocukları mı gireyim yoksa kızları mı gireyim Samet abi? Ben çocukları izliyorum. Zaten erkeğim. Erkeğim. Karakterimi yapıyorum. Allah fekver korktum. Arkadaşlar. Yok Samet abi. Hamburgere param yeter. Hamburger aramıyorum oğlum. Hiçbir şey almayayım bari. Şimdi elimde silah var. He.
Neyse Samet abi. Adamsın, kırarsın. Vallahi ben seni seviyorum. Samet abi. Şimdi benim kanalımın ismi Kaan'ın Videoları. Videolar. Sana özel bir şarkı yaptım. Özel şarkı. Özel özel. Fırat Medyanacu Atmememrizemem. Samet abi sana kırayım. Gemi yapma oyunu oynayalım ya. Senin için gemi yapma oyunu oynuyorum. Kırar Samet. Hadi seni üzmemek için gemi yapma oyunu oynuyorum. Allah. Yeni video gelmiş. Kübra Nişa atmış. Biliyorsunuz Kübra Nişa diye kanal var. 13 tane blok galiba yok. Şimdi kendim için parkur yapıyorum. Şuraya da blok koyayım. Ondan sonra şuraya atlamaya çalışayım. Ondan sonra ta şuraya atlamaya çalışayım. Ondan sonra şöyle yapayım. Oha. Rahat mercanı atmemeri hem kempu ku. Bir de şarkı söylüyorum. Kırar Samet Karatas, kırar Samet Karatas, kırar Samet Karatas, kırar Samet Karatas. Adamsın, kırarsın Samet abi. Samet abi umarım bir gün karşıma çıkarsın. Karşıma. Ne oluyor? Bekleyin arkadaşlar. Bak Samet abi. Şu arkadaşlar ismini de öğrenmişim Samet abi. O yüzden arkadaşlar. Parkuru yaparken göstereceğim ben sana. Parkuru Samet abim.